Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte War Thunder mobil oynuyoruz arkadaşlar. Bugün yanımda Emircan var. Yeni kanal, ilk video arkadaşlar. Bugün War Thunder mobil oynamaya karar verdim. Ama daha sonralarda öbür oyunların da partlarını çekeceğim. Bu War Thunder birinci part olacak. Ee, P U B G, Brawl Stars ve Bus Simulator Ultimate gibi oyunların da videosu gelecek. İyi seyirler, iyi eğlenceler. Evet, başladım şu anda oyuna. Bombacı olarak başlayacağım. Çok rahat bir şekilde. Evet, ilk hedef göründü. Ona zaten bir on beş tane bomba atsam, otuz tane bombam var. on beşini ona atsam o direkt yok olur zaten. Ben Evet, devam edelim. Evet, şu an hiç bu uçağın bana saldırmaması mucize. Sağımda uçak var, solumda uçak var, önümde uçak yok, arkamda uçak var, her yerimde uçak var. Ee, bombalamaya başlayalım mı? Üstlerini yok ettim adamların. Şu an burada hız düşürtmem lazım ki adam gibi. Uf, bak. İşte bak. Patlatın koçlarım, patlatın aslanlarım. Hayır, çok az bir canı kaldı onun. Ben öbür şeyleri Tamam, üst yok edildi, tamam. Üst yok edildi zaten, çok iyi. Şuradaki şeyleri de bombalayalım, vuralım ya. Fazla gitmişken şuradakileri de vuralım ya. Kardeşim ölecek misin? Obüs müsün? Uçak savar mısın artık? Oho, vurdu. Kim vurdu bilmiyorum ama Allah razı olsun. Şu an önde ilerliyoruz. Şu an önde ilerliyoruz.
Of tamam, burası çok iyi. Şu an yüz ne? Yüzde mi gidiyorum ben? Hayır. Öleceğim. Hayır. Hayır ya. beş yüz seksen. Neyse tamam, sorun yok. Benim hala bombam var. Bombacı şeyim var. Tamam. Bombacı var şurada. Nerede o? Ben mi körüm oğlum? Neredesin ha? Burada. Aa. Adam bizden daha hızlı şu an. Ya aşırı. Hadi ya. Uçak az daha hızlanalım. Oğlum öleceğim mi artık? Bir zahmet artık yani. Tamam, rahatız şu an. İkimizi yok ettiler. Çok kötü oldu. İkinci uçağı da vurdum. Tamam. Tamam, iyiyiz. İyiyiz. Arkamdaki uçakları da öbürleri hallederse. Ama bak obüsleri çok rahat salıyoruz da adamlara veriyoruz bütün işi. Korumalıyız onları. Hepsi bombalayacağım ben yavaş yavaş sıra sıra hepsini. Acele etmeye gerek yok. Ama skora göre şu an acele etmem lazım benim. Yoksa olmayacak. Bir tane bir tane daha vurdum. Gördüm. Hadi be kankam öl. Ha. Yok. Tamam, böyle daha iyi. Kankacım ben hiç yani zor vurmam beni. Evet kolaymış kanka, tamam tamam. Aa, evet. Motor sustu. Motor sustu, öleceğim ben. Motor sustu, gidiyoruz. Sağ ol ya. Çok. Ama bombacımız bitmedi hala. <laughs> Geleceğim geleceğim.
Aha, Emircan'ı vurdular. Emircan üst bombaladı, çok iyi. Düşüyor şu an onların şeyleri. Ben de birkaç tane bu hafif tanklardan vursam, uçak savar patlatsam nasıl fikir? Ha? Giderler mi? Baba baba kayboldum. Ben yokum. Ben yokum. Daha yüksek. Evet ve öldük. Şu an hızlı ilerliyoruz ama bizimkiler şu an acil bir saldırı yapması lazım öbür şeylere göre. Adamlar şu an onlar da bombalı uçak vuruyorlar. Biz de vuruyoruz uçak. Savar. Uçak savar vuruyoruz. Emircan adam vurmaya yer hedeflerini onları da vuruyor da. Ben hem adam vuruyorum hem yer hedeflerini vurmaya çalışıyorum. Ee, ben birazcık daha şey yapayım, bitince öbürkü oyuna geçince zaten şey yaparız. Aha bitecek herhalde. Aha ikisi de patlamış. Zafer puanı kaybettik. Üstümüzü yok etmişler ha. Vay vay. Acil uçak vurmam lazım benim. Uçak savarı pardon. Az kaldı zaten gıdım ya. Bir tane. Hadi bir tane daha lazım ya bizim kazanmamız için. O da şu an bende. Geldim. Evet, son uçak savar diyeceğim. Yok değilmiş. Yok evet, son uçak savar bitti. Oh, çok iyiydi. Evet, öbür oyunda görüşürüz arkadaşlar. Evet, yeni oyuna başladık. Benim zaten burada genellikle full şu tarafa saldırıyorum. Öbür tarafta benim çok işim yok.
Ee, acaba bugün öbür tarafa mı gitsem ya? Neyse ben buraya gideceğim. Devam yani buradan. Evet. Oradan tarama var bizim oraya. Çok savara. Şimdi ben oradaki üstlere bombalamazsam oraya dümdüz edeceğim ben şimdi geliyorum. Hızımız da altı yüz, çok iyi. Böyle devam. Böyle devam. Geldik. Tarasam mı buradan ya? Gider mi? Tarayayım ya. Evet. Emircan bir adam vuruyor. Gel çakılıyor. Aha. Uçak var. Çok değişik. Of. Onda o da bombacı herhalde. Onda da bomba var. Ya da roketçi de olabilir. Bombacıymış. Evet. Düşman üssü yok edildi. Üs tarumar edildi. Ve arkamda da uçak. Ya yok. Gene yiyorum ben bir yerde. Aha, adamların mekanına gidiyorum ben ya. Ben niye bunu düşünemedim Allah Allah. Aha. Lan ben lan. Lan ben. Hı hı.
Bir de hiçbir şeyden habersiz de adamların yanına yaklaşmak ne bileyim ya. Aha yanıyor lan. Evet, motor da sustu. Yangın da var. Şunları vurmam lazım benim he acil. Bunlar ne artık bilmiyorum ama. Kargo gemisini vurdum he. Sanırım. Abi bizimkiler ne yapıyor? Adamlar için ben zaten canımı buraya koymuşum. Aha adamı da vurdum. Bak giderken seni de vururum öyle. Hem ben gideceğim hem de sen gideceksin. Hadi bakalım. Kanka öldük öldük. Ya bizimkiler ne yapıyor öyle ya? Anca siz şeye gidin ha. Adam vurmaya gidin. Zaten vurun. Adam vurma. Abi obüs kalmadı, şey kalmadı. İlk maç gibi kazanamayacağız herhalde. Ç- çevirme imkanımız yok. Maalesef. Şunları bombalayacağım ya. Ben gaza geldim ya. Oo, obüs de bomba çok tatlı dedi. Bombalayacağım lazım ya. Hep bomba var ya. Lan. Hayır. Oğlum. Bu ne hız, yavaş oğlum. Ben yani biz yenileceğiz yani. Kurtul yani kazanma ihtimalimiz yok. Heh, daha yeni başlayın siz vurmaya. Adamlar adamlar bomba bombayla gidiyor saldırmaya. Aa, bizimkiler. Hadi hep adam avlasın zaten anca. <sighs> Bir bombalayayım ya bari ya, içimde kalmasın. Ha? Senin de aralarında bölüştüler ha Emircan. Uf bu ne sıkıyormuş be.
Patlamadım harbiden ya. Vuracağım ona. Ya her türlü yenildik zaten de. Oh. Evet. Değişik bir bölümdü. İki el oynadık. Ee, zaten on altı dakika olmuş. Bu kadar yeter şimdilik. Ee, arkadaşlar videoya like atmayı, abone olmayı unutmayın. Ee, ilk videomuz böyle oldu. Bir el kazandık, bir el kaybettik. Olsun. Ee, öbür videolarda hep kazanırız artık. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.